Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Beko Klima internete nasıl bağlanır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimiz, takipçilerimizle birlikte. Beko Klima kurulumuna başlamak istiyorsanız kumandanızın enerji tasarrufu ve hızlı tuşlarına üç saniye boyunca basılı tutun. Klimanızın Wi-Fi ışığı yanıp sönmeye başlayacak. Telefon veya tabletinizin kablosuz ağlar bölümüne girip klimanızın e, X X yani burada klima alt tire ve devamındaki isimle bağlanıyorsunuz. Uygulamaya tekrar dönüp devam düğmesine tıklayın. Klimanızın bağlamasını istediğiniz evinizde kullandığınız internet bağlantısını seçin ve şifrenizi girin. Daha sonra kurulumu tamamlaya basarak işlemi sonlandırın. Baş, e, bağlanma işlemi gerçekleşecektir. Bunun için ekrandaki adımları takip edeceksiniz. Bu adımları takip ettiğiniz takdirde e, internete Beko klimanızı bağlayabilecek. Bunun için Beko Klima uygulamasında Google Play Store, App Store'da bulabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.